Merhabalar, Filizin Çeyiz Evine hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni, çok güzel, çok şık düş olduğunu düşündüğüm bir kalpli kare motifle geldim. Umarım sizler de beğenerek örersiniz. Motifime geçmeden önce daha önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim tuşunu da aktif hale getirseniz benden gelen bütün videoların bildirimlerinden ilk önce sizler haberdar olursunuz. Motifim iki renkten oluşuyor. Gördüğünüz gibi çok şık. Bunu nerelerde kullanırsınız? Her yerde kullanabilirsiniz. Kırlent olarak, bebek battaniyesi olarak, koltuklarınıza şal olarak ve daha çok bir şey yerlerde falan. Daha aklıma gelmediği yerlerde vardır muhakkak. Onları da siz yorumlara yazın. Bakalım nerelerde olabilir. Ha, iki renkten oluşuyor. Ben de aynı renklerden tekrar yapacağım. Sizler de ipinizi, tığınızı hazırlayın. İlk öncelikle altı tane zincir çekiyorum. İlk zincirin tepesine sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki de çıktım. Tekrar üstüne doluyorum. bir, iki. iki zincir çekiyorum. Üzerine doluyorum. Tekrar aynı yuvaya bir, iki, bir, iki, bir ve iki. Bu şekilde üçlü trabzanlar yapıyoruz. Tekrar araya iki zincir yaparak iki kere de çektiğim üç tane trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde hemen oldu orta kısmı. Tekrar iki zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirin tepesine bu şekilde sabitliyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Ve burada hemen pardon. Evet. Hemen yanındaki trabzan tepesine batarak bu şekilde devam ediyorum.
Kaçırdım buraya. Evet. İki tane de bu boşluğa yapıyoruz. Buraya ilk çektiğimiz zincirle üç tane de üzerine devam ederek iki tane de bu boşluğa yaptık. Toplamda şurası beş oldu. bir iki zincir çekiyorum. Bakın aynı yuvaya bir iki. Tekrar aynı yuvaya bir iki ve bu şekilde diğer trabzanların üzerine devam ediyorum. Trabzanlar bitti. Buradaki boşluğa bir iki tane trabzan yapıyorum. bir iki zincir ve devam ediyorum. Aynı boşluğa tekrar. Bu da ikincisi. Şöyle söyleyeyim. bir iki üç dört beş altı yedi. Buradaki sayımız yedi olacak. Devam edelim. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna kadar yaptım. En sonunda iki zincir çekiyorum. Bakın buradayım. İki tane boşluğa yapmıştım trabzan. İki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa iki tane daha yapıyorum. Hemen sayalım burayı kaç oldu? iki, dört, altı, yedi. Burası da yedi oldu mu? İlk yer zincirin tepesinden bu şekilde sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Hemen dibinden trabzan atlamadan bu şekilde devam ediyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar buradaki boşluğa bakın. Tekrar trabzanlardan devam ediyorum. Buradaki sayı on bir tane olacak.
Boşluğa da iki tane yaptık. iki zincir çekiyorum. Şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir. Buraya kadar devam edelim. Evet. Tekrar köşeye geldik. Köşede iki tane arttırmamızı yaptık. iki zincir çekiyoruz burada. Aynı yuvaya iki tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi burada da üzeri boş olan trabzanları teker teker dolduruyorum. Bir sayısına bakayım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu sırada on bir olacak ve ilk zincirin tepesine sabitliyorum. Burada bir zincir çektim. Şimdi şu kalpli olan yere yapacağız. Bir zincir çektim. Bakın. Şöyle. En son bir zincir çekmiştik. Buradaki boşluğa değil, bir ileridekinin tek öndeki kanadına bu şekilde sabitliyorum. Tekrar üstüne alıyorum. Bir sonrakine bir, iki, üç, aynı yere öndeki tek damarına böyle üç tane trabzan yaptım. Hemen yanındakine de aynı şekilde üç tane trabzan yapıyorum. Bu üst sıra hepsinin aynı şekilde çalışacak. Arkadakilerini almayacağız, öndekilerini alacağız. Bir tane bırakıyorum ve buradakini bu şekilde sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Buraya geç, geçiş yapıyorum. Tekrar ön tek, öndekini aldım. Üzerine alıyorum. Bir tane bırakıp bir tane trabzan yapıyorum buraya. Tekrar aynı yere üç tane. Hemen yanındakine de bir, iki, üç.
Bir tane bırakıyorum. Buraya bırakıyorum. Buraya sabitliyorum. Bu şekilde olacak. Tekrar üzerine alıyorum. Hemen yanındakine bir, iki, üç. Tekrar yanındakine bir, iki, üç. Bir boşluk bırakıyorum. En sondakine sabitleyip üç zincir çekiyorum. Tekrar buraya geçiş yapıyorum. Birinciye bir tane boşluk bırakıp diğerine geçiyorum. Trabzanla devam ediyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar yapıp dönelim. Evet, sıra sonuna kadar dedim ama köşeye kadar gelebildik. Burayı göstermem lazım. Unuttum orayı söylemeyi. Bu şekilde zaten muhakkak siz de burada bir durakladınız. Şimdi burada yine bu şekilde ön damarını sabitliyorum. Zincir çektikten sonra bir, hemen yanındakine iki, üç, diğer trabzan tepesine yanındakine üç trabzan yaptım. Şurada bir birleşme noktası var. Buraya sabitliyorum. İpimizi böyle arkaya alalım. Siz de hangi renkte yapacaksanız diğer renginizi alıp şöyle ipimizi bir bağlayalım. Şöyle köşelerden bu zincirlerin herhangi bir tanesinden şöyle sabitleyin.
üç tane zincir çekiyorum. Normalde örnekte ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz ya. Ben beyazını üçlü trabzan yaptım. Şöyle biraz daha tok görünsün, arkada kalın dursun diye. Burada da siz artık kendiniz elinize göre ikili ya da üçlü beyazını çekebilirsiniz. Ben üçlü çekiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi zincirle beraber iki trabzan oldu. Tekrar üstüne alıyorum. Ve şöyle yaptığımız zaman zaten şurada bize yol gösteriyor. Arkada kalan o teklilere bu şekilde trabzan yapıyoruz. Burada ilmekleri kaçırmamaya dikkat edelim. Sıra sonunda da inşallah sayısını vereceğim. Ben de kaçırdım mı diye düşünüyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu ikiliyi saymıyorum. Şunu saymıyorum. Burada trabzanların sayısı on bir. iki diye say- sayarsak on üç. Şöyle burayı bakın alttakiyle beraber alıyoruz. on dört oldu. on beş tane bu sırada toplam trabzanımız var. Evet, buraya kadar devam edelim. Devam edelim ama şurayı göstermeyi unuttum. Burada iki zincir, üç zincir çektim. Aynı yere bakın bir, iki zincir çektim ve bu şekilde arkalarındaki ilmekleri alarak devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. iki zincir çekiyorum ve ilk çektiğim zincirin tepesine sabitliyorum. üç zincir çekiyorum ve hemen yanından trabzanlarla devam ediyorum. Bu şekilde devam edelim. Köşeye gelince iki tane trabzan yapıyoruz. üç zincir çekip tekrar aynı yere iki trabzan. Sonra bu şekilde devam edelim sonuna kadar. Evet, köşeye geldim. iki tane trabzan yapıp üç zincir çekiyorum. iki trabzan daha yapıyorum burada. Şu gördüğünüz ilk yaptığım zincirin tepesine kaydırma yöntemiyle sabitliyorum ve bitiriyorum örneği. Evet, bu şekilde motifim hazır. Daha önceki videolarda motif birleştirme videosu bulabilirsiniz. İzledikten sonra eğer sizin de elinizdeki motiflere de uygunsa tabi sizler de o şekilde bir birleştirme yapabilirsiniz. Bu motif birleştirmesi için de tabi ayrıca bir video daha gelecek. Abone olursanız bu gelen videoda, videoların bildirimlerinin hepsini de sizlere alırsınız. Bugünlük anlatacağım bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.